Şekillerin Oyunu, Raşel Meseri, Hippo Çocuk. Karel yere uzandı ve bakışlarını gökyüzüne çevirerek düşüncelere daldı. Zaire bir topaç gibi dönerek düşündü. Güçgen kenarlarını bir uzatıp bir kısaltarak aklını çalıştırdı. Dikdörtgen ise kah ayakta kah oturarak nasıl bir oyun istediğini hayal etmeye çalıştı. Birbirine hiç benzemeyen ama birbirinden hiç ayrılmayan dört arkadaş: Karel, Dikdörtgen, Güçgen ve Zaire. Günleri türlü oyunlar oynayarak geçiren bu dört arkadaş bir gün yepyeni bir şey yapmaya karar verirler. Yeni oyunlarını, oyunun kurallarını kendileri belirleyeceklerdi. Her birinin biricikliği bu yeni oyuna farklı bir boyut katacaktı. Oyunu birlikte oynayınca herkesin hem eğleneceğine hem de kazanacağına değinen şekillerin oyunu, tecrübeli kalem Raşel Maseri'nin sözcükleri ve Eda Çağıl Çağlar Irmak'ın yenilikçi çizgileriyle renk buluyor. Bir Balonun Peşinden, Kıymet Ergöçen, Çınar Yayınları. Seyahat etmeyi sever misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde bu kitap tam size göre. Güneşin ışıl ışıl parladığı bir yaz sabahı Yıldız Hanım kaplumbağa gibi yavaş yavaş merdivenleri tırmanıp evinin çatı katına çıkar. Ve yıllardır dokunmadığı tozlu kutuları usul usul açar. Yıldız Hanım kutuların içinde varlığını bile unuttuğu, çocukluğunda elinden hiç düşürmediği atlası görünce mutluluktan uçacaktı neredeyse. Atlasının içine çizdiği resim bile silinmemişti. Yıldız Hanım sonra balonla dünyayı dolaşan bir çocuk, "Neden olmasın ki?" diye haykırdı. Kıymet Ergöçen okurlarını tıpkı bir dondurma gibi bitmesini istemeyeceği bir dünya seyahatine çıkarıyor. Alice Harikalar Diyarında, Salvador Dali'nin resimleriyle. Lewis Carroll, Bilgi Yayınevi. Hayal gücü zenginliğiyle büyülü bir dünya sunan Lewis Carroll'ın Alice Harikalar Diyarında kitabını bilirsiniz değil mi? Peki gerçeküstü resimler sunan Salvador Dali'yi tanıyor musunuz? Peki her ikisini birlikte tanımaya ne dersiniz? Bu kez Lewis Carroll'ın Alice Harikalar Diyarında kitabı Salvador Dali'nin gerçeküstü resimleriyle Alice'in fantastik dünyasını buluşturuyor. Dünya edebiyatının en önemli klasiklerinden olan edebiyattan sinemaya, müzikten tiyatroya, sanatın her alanında birçok esere ilham veren Alice Harikalar Diyarında'nın ressam Salvador Dali'nin Alice için özel olarak yaptığı büyüleyici resimlerle birleştiği bu versiyonu tüm okurlara keyifli ve nitelikli bir okuma deneyimi sunuyor.
Bu büyük boy renkli baskıyla kitaplığınıza özel bir kitap eklenirken Alice'in fantastik yolculuğu eşliğinde Dali'nin yaratıcı dünyasıyla sınır tanımayan bir hayal gücüyle tanışacaksınız. Son Şans Durağı Çiğdem Sezer, Günışığı Kitaplığı. İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde babası ve üvey annesiyle birlikte yaşayan Sefa, meslek lisesi öğrencisidir. Yoksul ve parçalanmış ailelerden gelen gençlerin buluştuğu okulda müdür bile çoktan onlardan umudu kesmiştir. Ama yeni beden eğitimi öğretmeni handbol takımı kurmak isteyince işler değişir. İlk kez karşılaştıkları bu spor için bir araya gelen gençler umut sayısı uğruna deli gibi çalışırlar. Erken yaşlarında hayatla çarpışmaktan örselenmiş olsalar da önlerindeki kapılar spor ve sanat sayesinde açılabilecek midir? Çiğdem Sezer Son Şans Durağı'nda kayıplar ve yoksunluklarla büyüyen bir grup gencin hayata tutunma serüvenini dillendiriyor, onların hayat yürüyüşüne sıcak bir dayanışma hikayesiyle eşlik ediyor. Umutsuzluk bürümüş, ruhu yaralı liseli gençlerin hayatına bir öğretmenin, sporun ve sanatın sihirli dokunuşlarını resmediyor.